Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum. Ben Amerika'da şirket kurmak istiyorum. Sizi de sosyal medyada oldukça aktif gördüğüm için size geldim. Hangi eyaletleri tavsiye edersiniz bana?
Teksas.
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 Teksas aslında çok mantıklı. Ama petrol şirketi kurmak için mantıklı. Ben e-ticaret şirketi kurmak istiyorum.
Kaliforniya. Evet, <laughs> kesinlikle Kaliforniya. Kaliforniya cennet gibi bir yer.
Kaliforniya.
Yani vergi açısından cennet gibi bir yer demek istiyorum.
Vergi cenneti yani.
Vergi cenneti.
Emin misiniz?
Emre Bey, biz biliyorsunuz ki çok ünlü bir şirketiz. E, sosyal medyada da görmüşsünüzdür zaten.
Evet, oldukça sık görüyorum gerçekten. Ee, peki bugüne kadar kaç şirketle çalıştınız?
Çok. Ya, o kadar çok çalıştık ki yoğunluktan sayamadık.
Ne güzel. Çoksa çok güzel. Açıkçası benim kafam karıştı. Bu konuda biraz tereddütlüyüm. Beni biraz aydınlatsanız...
Emre Bey, siz hiç meraklanmayın. Hiç meraklanmayın. Biz her şeyi hallediyoruz. Güven bizim şiarımızdır.
Öyle mi? Madem öyle, e, ödemek de bizim şiarımız olsun. Şöyle. Ee, peki o zaman ödemeyi de yaptığıma göre bana biraz bilgi verseniz beni rahat...
Emre Bey, hiç meraklanmayın. Her şeyi hallediyoruz.
Peki, size güveniyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Alo, Amerika'da Şirket nokta com Mustafa Bey. Merhaba, nasılsınız? Olağanüstü çözümlerden Can ben.